Başka gün yoktu sanki.
Ya senin için?
Ali çabuk olsun dedi.
Ferhat da öyle dedi.
Madem bizim düğün gününü biliyordunuz, ne olurdu söz gününü bir gün ileri atsaydınız?
Aileler uzaktan geliyor. Biletler de alındı. Hem buraya gelseler nerede kalacaklar hiç akrabamız yok. Asıl siz bir gün ileri alsaydınız ne oluyordu?
Bizimki düğün, nikah memuru, yemin filan. Resmi tören bu, nasıl erteleyelim?
Bak Firuze abla. Kalbini kırmak istemiyorum ama bana tavır yapma.
Asıl sen bana tavır yapma. Senin yüzünden bütün misafirler ikiye bölünecek.
Senin sayende de bizim misafirlerimiz.
Hı. Efendim?
Efendim?
Ne? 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 Ne olabilir ya? Bir şey bulabildin mi Betüş?
Hayır, yeni bir şey bulamadım. Ya sen?
Yok.
Ayol ne düşünüp duruyorsunuz arpacık kumrusu gibi? Sırasıyla gidip geleceğiz işte.
Evet ama ikisi de önce bizimkine gelin deyip duruyor.
Bak şöyle yaparız hayatım. Biz ilk önce Leyla'nınkine giderken siz de Firuze'lerinkine geçersiniz. Sonra siz Leyla'lara giderken biz de Firuze'lerinkine geçeriz, olur biter. Gerçi birbirlerine biraz uzaklar ama neyse.
Ya Suzancığım, mesafelerin bizim için hiçbir problemi yok. Ama eğer öyle yaparsak hiçbirimiz aynı anda aynı yerde olamamış oluyoruz.
E, evet birazcık örf ve adetlere aykırı bir davranış biçimi olacak ama ne yapalım?
Ay anlamadım. Neden şu sözle düğünü, yani ikisini de aynı mekanda yapmıyorlar ki? Sonuçta ikisi de aile arasında olacak mütevazi törenler.
Ay ne güzel dedin. Biz de bu eziyeti çekmezdik.
Peki değiştiremez miyiz?
Nasıl yani? Şimdi mi? Şu anda?
Aslında değiştirebiliriz.
Allah kahretsin, Allah kahretsin! Bittim ben, bittim, mahvoldum.
Ay ne oldu?
Olan şu, yaklaşık bir saat sonra benim ailemle Leyla'nın ailesi burada olacaklar. Yani İstanbul'da. Ama gelin görün ki bizim sözleneceğimiz o salon var ya, artık yok.
Nasıl yani canım? Salon dediğin öyle birdenbire ortadan kaybolacak bir şey değil. Nasıl yok?
Ee, bizim o çok akıllı salon sahibi beyefendimiz maalesef tarihleri karıştırmış. Bizi cumartesiye, bir başka çifti de bugüne, yani cumaya yazmış.
İyi rezalet.
İnanmıyorum.
İnanmayacak bir şey yok. Çünkü burası Türkiye, her an her şey olabiliyor.
Yani şimdi bu gece...
Evet, maalesef orada bir başkasının sözü var.
E canım ne olacak? Siz de salon sahibiyle konuşun, salonu ikiye bölersiniz. Biriniz bir cenahta, biriniz bir cenahta sözlenirsiniz.
Yahu ben niye tanımadığım bir çiftle aynı yerde söz yapayım?
Tamam canım, niye bağırıyorsun?
Pardon, çok sinirliyim ben şu an.
Bağırır tabii, haklı çocuk. Parçalamak geldi içimden o salon sahibine.
Bir dakika, bir dakika, sakin olun, düşünelim. Zaten tam bizim aklımıza bir şey gelmişti.
Nasıl bir şey?
Bana bir akıl verin. Ne yapayım? Düğünü mü iptal edeyim? Burada mı yapayım? Ne yapayım?
Bir dakika dayıcığım dur, sakin ol. Senin sorunun nedir?
Biri evimi sihirledi. Sonra anlatırım. E, evime yeni ısmarladığım eşyalarım gelmedi de.
Aa!
Ya ben düğünümü evimde yapacaktım. Yani şimdi ne yapacağım? <laughs> Sinirlerim çok bozuk benim ya.
Ay dayıcığım, Firuze biliyor mu?
Biliyor, gelinliği üzerinde hala ağlıyordur kuaförde.
Peki sen Leyla'ya söyledin mi?
Evet, telefonu kapatırken o da ağlıyordu.
Aa, hepiniz sakin olun bakalım. Bu söz de düğünde olacak, tamam mı? Ya biz ne güne duruyoruz?
Nasıl?
Nasıl?
Didiştik didiştik. Allah cezamızı verdi işte. Ne yapacağız şimdi?
Sözü de düğünde yapacağız. İkisi de bizim evde olacak. Hepimiz beraber olacağız. Var mısınız?
Hadi oldu oldu.
Ay çok güzel oldun Firuzeciğim.
Sahi mi söylüyorsunuz Betüş Hanım?
Evet Firuze, gerçekten güzel oldun da ben senin heyecanını anlamıyorum. Seni gören sanki ilk defa gelin oluyorsun zanneder.
Evet, ilk defa evleniyormuş gibi heyecanlıyım.
Merak etme, her şey çok güzel olacak canım.
Betüş, bu arada sen de alacaklarını al da bir an evvel çıkalım.
Aa çok haklısın canım. Firuzeciğim biz seni birazcık yalnız bırakacağız. Biraz işlerimiz var, döneceğiz sonra.
Korkma. Şu düğünle sözün son etaplarını halledelim, hazırlıkları tamamlayalım. Hemen geleceğiz. Çok uzun sürmez.
İyi. Ben de böyle oturup bekleyeyim sizi o zaman.
E bekle tabii, ne yapacağım?
Hoşça kal.
Firuze nasıl?
İyi, iyi, gayet iyi. Yukarıda bekliyor. O da en az senin kadar heyecanlı.
Ah dayıcığım. Leyla.
Aa, Betüş Hanım, babamla ve annemle tanışın.
Oo, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, şey bizim çok acil bir işimiz çıktı. Hemen gidip gelmemiz lazım. Ee, görüşürüz, keyfinize bakın.
Ha, bunlar da kesin bizimkiler. Allah! Buyurun buyurun. Heh, tam zamanında geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, Betüş Hanım benim patronum. Kardeşi. Buyurun.